Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Simülasyon TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bu girişi büyük ihtimal özlemişsinizdir ama belki de bu son söyleyişimizdir. Şimdilik. İleride artık ne olacak ne olmayacak bilmiyorum. Anlayacaksınız beni, birazdan anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere son zamanlarda yayını bırakmıştım. Yayın yapmıyordum. Ondan sonra biliyorsunuz beni sıkı takip eden takipçilerimiz biliyordur ki borçlarım vardı. Bilgisayarım taksitlerini kapatamadım vesaire. İşten ayrıldım. Çok şey oldu. Onun için şey yapamadık. Borçları kapatamayınca da bilgisayarı maalesef sattım. Yani direksiyon seti vesaire de şu an sattık da. Bilgisayar satıldı arkadaşlar. Onun için yani şu an kısa video dışarıdan bulduğum videolarla atılacak. Yani ETS videosu vesaire gelmeyecek, bilginiz olsun arkadaşlar. Gerçekten ben de çok üzüldüm. ETS'ye çok alışmıştım çünkü. Şöyle göstereyim tekrardan merak edenler için de. Bir televizyonumuz kaldı arkadaşlar. Bir de şurada zaten şöyle klavyemiz kaldı abi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani sadece bu konuşamıyorum ya. Vallahi konuşamıyorum abi. Şuraya bakar mısın ya? Bizim direksiyonumuz nerede? Kasamız nerede abi ya? Arkadaşlar maalesef hayat böyle. Bugün sende olan yarın sende olmuyor maalesef. Dediğim gibi çok uzatmayacağım videoyu, bilginiz olsun. Yayın vesaire hiçbir şekilde yok artık. Kısa video açarım. Arada sırada açabilirsem telefondan yayın açarım. Sohbet, muhabbet ederiz. Bilginiz olsun arkadaşlar o konuda. Ondan sonra kısa videolar gelir. Komik vesaire o tür videolar paylaşırız. Bilginiz olsun. Onun dışında başka da bir şey sanmıyorum paylaşılır. Evet. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Maalesef dediğim gibi bu arada direksiyon setimizde daha hala sattıktır. Letgo'ya da verdim ilanını. Almak isteyen arkadaşlar olursa fiyatı 4500 liradır. Stand, retardar vesaire hepsi birlikte. Pazarlık payı az da olsa vardır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Mecburiyetten sattım. Kimse rencide etmesin, şey yapmasın. Beni anlayacağınızı düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah tekrardan gelme şansımız olur be arkadaşlar. Gerçekten inşallah tekrardan şu bilgisayarın başında bir yayın açarız artık. Ama uzun süre olmayacak, bilginiz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar hepinize. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Unutmayın. Bay bay.